yüz otuz yedinci Bölüm. Hudeybiye'de yapılan bir beyat merasimi Kureyşliler tarafından Mekke'de duyuldu. Onların ölümden başka bir yolla beyti görmeden gitmeyeceklerini iyice anlamış bulunuyorlardı. Bu işi sulh yoluyla halletmenin en doğru çare olduğu kanaatiyle Süheyl bin Amr'ı görevlendirdiler. Git onunla anlaş, ancak bu yolla onun Mekke'ye girmesine hiç razı olamayız. Araplar Muhammed geldi ve zorla Mekke'ye girdi demeleridir dediler. Bu talimatı alan Süheyl bin Amr, yanında Huveytib bin Abdüluzza ve Mikrez bin Hafs olduğu halde Hudeybiye'ye geldi. Efendimizle görüştü. Uzun uzadıya yapılan görüşme sonucu anlaşma sağlandı. Artık bu anlaşmanın yazılı hale getirilmesi lazımdı. Efendimiz bu iş için Hazreti Ali'yi görevlendirdi. Yazı malzemesi hazır olunca Sultanı Enbiya Efendimiz yazdırmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim yaz dedi. Süheyl buna itiraz etti. Olmaz, böyle şey bilmiyoruz. Öteden beri bildiğimiz, söylediğimiz sözü yazın. Bismikallahümme deyin dedi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye Süheyl'in teklif ettiği şekliyle yazmasını emretti. Her iki söz manada birleşiyordu. Süheyl'in bu davranışı sırf itiraz etmiş olmanın ötesinde bir mana taşımıyordu. Bir de sözünü kabul ettirmiş olmanın verdiği manasız gurur. Daha sonra Efendimiz yazdırmaya devam etti. Bu anlaşma Allah'ın Resulü Muhammed'le Kureyş adına Süheyl bin Amr arasında yapılmıştır. Süheyl ikinci defa itiraz etti. Seni peygamber olarak tanısaydık savaşmaya çıkar mıydık? Benimki gibi babanın adını yazdır. Bu arada Hazreti Ali, Peygamberimizin söylediği şekilde yazmaya devam ediyordu. Efendimiz ona, Allah'ın peygamberi kısmını silmesini ve onun yerine oğlu yazmasını emretti. Ashabtan üzüntüyle, sinirle ayağa kalkanlar oldu. İtiraz ediyor, sindirmeyiz, başka söz yazdırmayız diyorlardı. Hazreti Ali de Peygamber Efendimizin bu emrini yerine getirmedi. Vallahi ben Resulullah yazısını silemem dedi. Çünkü bütün varlığıyla onun Resulullah olduğuna inanmıştı. Bu inanç üzere yaşama azmindeydi. Bu uğurda savaşlara girmişti. Tekrar tekrar girebilirdi. Bu sebeple o yazıyı silemeyecekti. Hazreti Ali ve arkadaşları bunu bir peygamber emri olarak değil, Süheyl bin Amr'ın bir arzusu olarak değerlendiriyorlardı.
Hazreti Ali'nin silmeyeceğine dair yemin etmesi üzerine Peygamber Efendimiz Resulullah kelimesinin gösterilmemesini istedi. Aldı ve kendi eliyle sildi. Oraya Abdullah'ın oğlu yazdırdı. Bu durum ashab-ı kiramı iyiden iyiye sinirlendirmişti. Efendimiz Süheyl'e, siz inanmasanız da yalanlasanız da ben Allah'ın Resulüyüm dedi. Sonra Hazreti Ali'ye döndü. Bir gün sen de aynı durumla karşılaşacaksın. Sana da böyle bir iş teklif edilecek ve ey Ali, sen de onu kabul edeceksin dedi. Abdullah oğlu Muhammed yazıldığı zaman Efendimizin peygamberliği inkar edilmiş olmazdı. Nitekim peygamber olunca da Abdülmuttalib'in torunu ve Abdullah'ın oğlu olmaktan çıkmamıştı. Eğer Abdullah'ın oğlu Muhammed sözü peygamberliğine zarar verecek olsa buna herkesten önce kendi karşı dururdu. Anlaşmanın ilk maddesini Efendimiz daha önce konuşulanlara uygun olarak yazdırdı. İki taraf on yıl müddetle birbirine silah çekmeyecek. İnsanlar birbirlerinden emin olacaktır. Süheyl ilave etti. Şu şartla ki, bizden bir kişi senin dinine girer de aranıza katılırsa, akrabası istediği takdirde onu teslim edeceksiniz. Ama sizden biri dininden döner de aramıza katılırsa, onu size geri vermeyeceğiz. Sinirli gözler Peygamber Efendimiz'e çevrildi. Hayır demesini bekliyorlardı. Hiç olmazsa bizden size gidenleri de siz bize teslim etmelisiniz demesini beklediler. Fakat Efendimiz itiraz etmedi. Süheyl'in söylediği sözü aynen yazıya geçirilmesini emretti. Ayağa kalkanlar oldu. Sesini yükseltenler oldu. Bizzat Hazreti Ömer hatırlatma lüzumunu duyarak, "Ey Allah'ın peygamberi, bu maddeyi yazdıracak mısın?" diye seslendi. Bu sorunun asıl manası, biz bu maddeye karşıyız, yazılmasını istemiyoruz demekti. Belki de bu madde üzerinde bizim de görüşümüzü alsan olmaz mı demek istiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona, "Evet yazdıracağım. Bizden onlara gidecek olanları Allah bizden ırak etsin. Bize gelip de geri vermeyeceğimiz insanlara da Allah bir çıkış yolu gösterecektir" diye mukabele ettiler. Madde aynen yazıldı. Süheyl sözlerine devam etti. Siz buradan dönüp gideceksiniz. Beyt'i gelecek yıl ziyaret edeceksiniz. Çünkü biz Arapların Muhammed geldi zorla Mekke'ye girdi demelerini istemiyoruz. Gelirken yanınızda yolcu silahı olan kılıçtan başka bir silah bulundurmayacaksınız. Kılıçlarınız kınlarında bulunacaktır. Mekke'de sadece üç gün kalacaksınız. Ve bu üç gün içinde biz Mekke'yi terk edip dışarı çıkacağız dedi.
Resulullah Efendimiz bu teklifi de kabul ettikten sonra devam etti. İnsanlardan dileyen bizimle, dileyen Kureyş'le anlaşma yaparak himayesi altına girebilir. Süheyl bu maddeye itiraz etmedi ve böylece anlaşma tamamlanmış oluyordu. Bu anlaşmaya şahit olarak Müslümanlardan Hazreti Ebubekir, Ömer, Ali, Abdurrahman bin Avf, Abdullah bin Süheyl, Sa'd bin Ebi Vakkas, Mahmud bin Mesleme yazıldı. Müşriklerden sadece iki şahit yazıldı. Bunlar Süheyl'le beraber gelen Mikrez bin Hafs ve Huveytib bin Abdüluzza'ydı. Tam bu sırada bir heyecan dalgası sardı ortalığı. Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel ayağında bağlı bulunan zincirleri sürükleye sürükleye kendini halkın ortasına atıverdi. Bitkin ve perişandı. Bir müddet evvel İslam dinini kabul etmesi üzerine babası tarafından hapsedilmiş, zincire vurulmuş ve işkence yapılmıştı. Babasının Mekke'de bulunmadığından istifade ederek hapsedildiği yerden kaçan Ebu Cendel, canını dişine takmış ve Nebi Ekrem Efendimizin huzuruna kadar gelebilmeyi başarmıştı. Arkadan gelecek birinin kendini yakalayıvermesi korkusu ve ayağındaki ağır zincirlerin verdiği sıkıntı içinde gelinceye kadar bitmiş, tükenmişti. Ama ne olursa olsun artık canını kurtarmış, kendisini bir din kardeşi olarak bağrına basacak insanların arasına ulaşabilmişti. Bundan böyle güzel günlerin eşiğinde sayıyordu kendisini. Ancak Ebu Cendel bütün bu sevincin kursağında kalacağını bilmiyordu. Nitekim Süheyl bin Amr oğlunun geldiğini görünce köpürmüş, küplere binmişti. "Ya Muhammed, yaptığımız anlaşma gereği olarak istediğim ilk şahıs oğlum Ebu Cendel'dir." Demiş ve yerinden fırlayarak Ebu Cendel'in yüzüne okkalı bir tokat indirmiş. Dövmeye başlamıştı. Resulullah Aleyhisselam bu manzara karşısında derin bir teessüre kapıldı. "Biz henüz anlaşmayı imza etmedik" cevabıyla mukabele etti. Süheyl kesin bir ifadeyle, "O halde yemin ederim ki seninle hiçbir anlaşma yapamam, hem de asla" cevabını verdi. "Onu bana bağışlamanı diliyorum." "Hayır, bağışlayamam." "Rica ediyorum, onu bana bağışla." "Hayır, yapamayacağım. Hiç olmazsa onu himayene al." "Bunu da yapmayacağım." Mikrez bin Hafs araya girdi. "Ya Muhammed, senin hatırın için onu ben himayeme alıyorum" dedi.
Ebu Cendel kurtuluş ümidinin kalmadığını görünce ağlamaya başlamış. Ey Müslümanlar! Müslüman olup geldiğim halde müşriklere teslim ediliyorum. Görmüyor musunuz başıma gelenleri diye haykırmaktaydı. Bu durum bütün Müslümanları perişan etti. Peygamber Efendimiz, sabret ey Ebu Cendel ve alacağın manevi mükafatı bekle. Allah senin ve senin yanında bulunan zayıflar için bir genişlik ve kurtuluş yolu hazırlayacaktır. Biz Kureyş'le aramızda bir sulh anlaşması yaptık. Onlara Allah adına söz verdik. Biz verdiğimiz sözü bozamayız dedi. Daha sonra Ebu Cendel sürüklenerek götürüldü. Hazreti Ömer yerinden fırladı. Ebu Cendel'in yanında yürür gibi yapıyor, kılıcının kabzasını onun eline yaklaştırırken, bunlar müşriktir. Vallahi onlardan bir kişinin kanı köpek kanından farksızdır diyordu. Bunu derken, babanı öldürebilirsin ve bir köpeği öldürmüş olursun demek istiyordu. Ebu Cendel onun maksadını anlamış ama bunu yapmayı düşünmemişti. Ebu Cendel'i ölüme gönderir gibi üzüntüyle selametledikten sonra döndü. Nebi Ekrem Efendimizin yanına geldi. Sen Allah'ın gerçek peygamberi değil misin dedi. Evet, ben Allah'ın gerçek peygamberiyim. Biz hak üzere değil miyiz? Düşmanlarınız batıl üzere değiller mi? Evet öyledir. O halde neden aşağılığı dinimize veriyoruz? Ben Allah'ın Resulüyüm. Ona karşı gelemem. Peki sen bize beyte varacak, onu tavaf edeceğiz dememiş miydin? Evet öyle dedim. Ama bu yıl varacağız dedim mi? Hayır demedin. O halde ey Ömer, sen beyte gelecek ve onu tavaf edeceksin. Hazreti Ömer, Resulullah Efendimizin huzurundan ayrıldı. Hala sinirleri yatışmış değildi. Kendi kafasında yüz kişi olsa Mekke'yi basmayı, işgal etmeyi gözüne kestiriyordu. Hazreti Ebu Bekir'in yanına vardı. Ona da Peygamber Efendimiz'e sorduğu soruları sordu. Ondan da aynı cevapları aldı. Artık Mekke'ye bu yıl girilmeyeceği kesin olarak belli olmuştu. Medine'ye dönülecekti. Fahri Kainat Efendimiz arkadaşlarına, kalkın kurban kesin, sonra tıraş olun dedi. Kimse kalkmadı yerinden. Duymamış gibiydiler. Nebi Ekrem Efendimiz ikinci defa tekrarladı emrini. Bu defa yine bir değişiklik olmadı. Emir, üçüncü defa tekrarlandığında da durum aynıydı.
Resul-i Ekrem Efendimiz bu duruma pek üzüldüler. Yerinden kalktı, çadırına girdi. Ümmü Seleme validemiz ondaki üzüntüyü beğenmedi. Bana neler oluyor ki Allah'ın Resulünü üzüntülü görüyorum dedi. Efendimiz ona üç defa tekrarladığı halde emrinin yerine getirilmediğini anlattı. Ümmü Seleme validemiz Efendimiz'i teselli ettiler. Sen gönlünü hoş tut ey Allah'ın Resulü. Onlar karşılaştıkları bu hadisenin tesiri altında bulunuyor. Maksatları Allah'ın Resulüne muhalefet değildir. Sen onların itaat etmesini istiyor musun? Çık ve kimseye bir şey söylemeden kurbanını kes ve tıraş ol. Nebi Ekrem Efendimiz çıktılar. Kimseye bir şey söylemeden kurbanı kesti ve tıraş oldu. Ashab-ı kiram Efendimizin yaptıklarını görünce yerlerinden fırladılar. Kurbanlarını kestiler ve birbirlerini tıraş ettiler. Bu arada bir kısmı doğru dürüst tıraş olurken diğer bir kısmı da gönülsüz davranmış, saçlarından hafifçe kırpmakla yetinmişlerdi. Artık dönüş başlayacaktı. Nebi Ekrem Efendimiz bir dua etti. Dua içinde Allah saçlarını tıraş edenlere merhametiyle muamele buyursun dedi. Ey Allah'ın Resulü, saçlarını kırpanlara da deyiver denildi. Resulullah Efendimiz duasını tekrarladı. Allah saçlarını tıraş edenlere merhametiyle muamele buyursun dedi. Aynı ricayı tekrarladılar. Fakat Efendimiz yine ilk duayı tekrarlamakla yetindi. Ashabı üzüntü bürümüş, içlerini pişmanlık doldurmuştu. Nebi Ekrem Efendimizin ısrarla tıraş edenlere dua etmesi, fakat saçlarını kırpanları bu duaya katmaması elbet bir mana ifade ediyordu. Onların davranışlarını hoş karşılamadığı belliydi. Dördüncü defa olarak üzüntü ve yalvarış dolu bir ifadeyle, "Ey Allah'ın peygamberi, saçlarını kısaltanlara da deyiver" dediler. O zaman Efendimiz ilave etti. Saçlarını kısaltanlara da dediler. Tek kelimelik bu dua, yüzlere biriken üzüntü çizgilerini düzeltti, göğüslere hapsedilen ve huzursuz eden nefesler salıverildi. Yine de içlerinden biri Peygamberler Sultanı Efendimiz'e şu suali sordu.
Ey Allah'ın peygamberi! Saçlarını kısaltanlara da deyiver dediler. O zaman Efendimiz ilave etti. Saçlarını kısaltanlara da dediler. Tek kelimelik bu dua yüzlerde biriken üzüntü çizgilerini düzeltti, göğüslere hapsedilen ve huzursuz eden nefesler salıverildi. Yine de içlerinden biri Peygamberler Sultanı Efendimiz'e şu suali sordu. Ey Allah'ın peygamberi! Saçlarını tıraş edenlere açıkça dua ettin, kırpanları duanın dışında bıraktın. Sebebi nedir dediler. Onlar şüpheye düşmediler cevabını aldı. Medine'den buraya kadar umre niyetiyle gelmişlerdi. Şimdi de pişman oldukları için dönmüyorlardı. O halde bu umreden beklenen sevap kemaliyle elde edilmiş olmalıydı. Daha önce Mekke'den hicret için çıkan ihtiyar ve hasta Cündüp yolda ölmüş, fakat hicretinin tamam olarak tespit edildiği gelen ayetle bildirilmişti. Dönüş yolculuğu başladı. Yolda Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'den bir şey sordu, cevap alamadı. İkinci, üçüncü defa aynı suali sordu, yine cevap verilmeyince Efendimizin yanından ayrılmak zorunda kaldı. İçine bir korku düştü. Sürdü devesini, ordunun en ön saflarına vardı. Anan seni kaybetsin ey Ömer diye kendi kendini kınamaya, azarlamaya başladı. Çok geçmedi, kulaklarının tırmalandığını sandı. Ey Ömer bin Hattab, neredesin? Resulullah Efendimiz seni istiyor. Birkaç defa tekrarlanan bu sözler Hazreti Ömer'in tepesinden kaynar sular akıtmış gibi oldu. Bu daveti duyduktan sonra artık koşa koşa gitmekten başka hiçbir yol kalmıyordu. Sürdü devesini. Selam olsun sana ey Allah'ın peygamberi dedi. Sana da selam olsun ey Hattab'ın oğlu. Peygamberlerin en büyüğünü her zamanki tebessümüyle gören Hazreti Ömer, gelirken hissettiği korku ve heyecanı unutuverdi. Efendimiz verilen selamı aldıktan sonra sözlerine devam etti. Bu gece bana bir sure indirildi. Bu sure benim için güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha değerlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Biz sana açık bir zafer nasip ettik. Bu zafer senin geçmiş ve gelecek günahlarını Allah'ın bağışlaması, sana olan nimetini tamamlaması, seni dosdoğru bir yola hidayet buyurması, sana üstün bir yardımla yardım etmesi içindir. Allah odur ki imanları üstüne iman artırsınlar diye müminlerin kalbine manevi huzuru indirdi.
Bütün göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. O her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Surede yapılan biat hakkında da ayetler vardı. Ey Resulüm! Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Kim bu biatten cayarsa ancak kendi aleyhine caymış olur. Kim de Allah'a verdiği sözü yerine getirirse Allah ona büyük bir mükafat verecektir. Hakikaten Allah ağacın altında sana biat ettiklerinde o müminlerden razı oldu. Onların kalplerinde bulunanı bildi de üzerlerine manevi huzur indirdi. Yakın bir zaferle onlara mükafat verdi. Andolsun ki Allah, peygamberine gerçeğe uygun olarak gösterdiği rüyada sadıktır. Siz mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz inşallah. Hem emin bir halde, kiminiz başlarını tıraş etmiş, kiminiz kısaltmış olarak, korkusuz bir halde. Allah sizin bilmediğinizi bilmiş ve onun berisinde de yakın bir fethi takdir etmiştir. Hazreti Ömer ceza göreceğini zannederek gittiği, fakat büyük bir fethin müjdesini aldığı halde yine de o gün kimselerin hatırından geçiremeyeceği bir cesaretle Resulullah Efendimiz'i hesaba çekmesinin acısını içinden atamayacak. Köle azat ederek, sadaka dağıtarak, oruç tutarak Yüce Mevla'nın bağışlamasını umacaktı. Fetih suresinin gelmesi üzerine Hudeybiye'deki anlaşmanın mağlubiyet olmadığı kanaati yerleşmişti. Ama bu fetih ve zaferin neler olduğunu, nasıl tecelli edeceğini zamanla görecek, anlayacaklardı. Aydınlığa Doğru programımızın yüz otuz yedinci bölümünü dinlediniz.